Birinci katta da çekelim.
Çekiyorum ben her katta hemen hemen çekiyorum.
Ha, onları atarsın sen bana.
Hı hı, atarım. Kızılay Emekliler bura misafirhanesi.
Misafirhanesi.
Sistemimizi böyle bu şekilde bağladık. Arkadaşlar. Merkezi sistem burası. Aşağıda. Musa ustamız buradan tek tek kolektörden suyu gönderiyor. Bu şekilde her peteği tek tek temizliyoruz. Kolektörden bu şekilde bağlantılar. Bu şekilde böyle merkezi sistem temizleme işlemi yapılıyor arkadaşlar. Sistem bu.